Popo estetiğinde kullanılan başlıca iki yöntem var. Bunlardan bir tanesi silikon implantla e, yapılan popo estetiği. İkincisi ise e, belki de daha yaygın olan, ayrıca e, Brezilya popo estetiği de denilen yağ enjeksiyonu yöntemiyle yapılan popo estetiği. Bu iki yöntemden hangisinin seçileceği aslında biraz hastanın isteklerine ve özelliklerine bağlı. Söz gelimi bel ve karın bölgesinde yağ birikimleri olan bir hasta yağ enjeksiyonu yapılan popo estetiğinden daha fazla fayda görecektir. Çünkü ameliyatta hem belinde ve karnında bir incelme olacak, bu popo kısmını ortaya çıkaracak. Hem de bu yağların yardımıyla popoyu büyütme işlemi gerçekleştirilebilecektir. Ama vücudu zayıf, hiç yağ birikimi olmayan bir kişi için tabii ki yağ enjeksiyonu yöntemiyle popo büyütme işlemi yapmak e, mümkün değildir. Popo, silikon popo implantlarının e, kas altına yerleştirilmesi gerektiği için belli sınırlamaları vardır. E, bu yüzden e, silikon implantla yapılan göğüs büyütmelerinde de mutlaka silikonun yetmediği yerleri doldurabilmek için yağ enjeksiyonu yöntemini de kullanıyoruz.